Bir tane bitmişti biliyorsunuz, Şener Şen ve Uğur Yücel'in başrollerini oynadığı. Bitmişti. Bir tane yeni oyun başladı. Bunlardan birisi yönetmenliğini Brian Lynn'in yapıp başrolünü oynadığı, yönetmenliğini Andrew Lynn'in yapıp başrollerini Theresa Russell Bon itibaren sinemasında dönüşümlü olarak sevgili sinemasına geliyor. Bu film
At least you have one.
Well, you're welcome to it. All you gotta do is reach in and grab it. Over. Not that made a world of difference.
Did you have some date? German company? Just about your job. You have a mortgage to pay.
Yeah, speaking of which, you planning on getting out of bed today? Looking for a go see your shrink?
Why, I'm still cured, remember? Are you gonna be home for dinner?
Yeah, sure. I doubt I'll be home.
Evet, bu filmler sinemasındaydı ancak Trabzon'daki sinemalar bitmiyor. Evet, bir başka film Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne girdi. Evet, Üniversitesi Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi'nde sinema günleri çerçevesinde yönetmenliğini Simon Wing, başrollerini Billy Treat Williams paylaşmış olduğu Kızıl Maske isimli film on sekiz yirmi iki Ocak tarihlerinde kalır. Şimdi dilerseniz bölüm izleyelim.
Take a look around. Darkness rules the earth.
In a dangerous world.
Governments crumble. Chaos reigns.
In a treacherous time.
There is opportunity in